Şimdi bayağı sağlam güzel bir trigonometri sorusu var. Tanjant DFG istiyor bizden. <coughs> Tanjant DFG bir de kök 5 eksi 1 ile çarpmış. Bize o ifadenin değerini istiyor. Şimdi şuraya alfa, şuraya beta demekti. Ya da oraya öyle başlamayalım. Şuraya alfa diyelim. Şurası da beta olsun. Şuralara da bir K diyelim hadi. Sayı verecektim de vermeyeyim hadi. Şimdi tanjant şurada mesela C gibi bir şey de demiş olalım. C dediysek şurası C oluyor. Neden? Yarıçapı eşittir. Eşittir. Şurada ikizkenar üçgen oluşuyor. Alfa artı beta 90 olduğu için şurası da alfa. Şimdi bunları temel yorumlardı bunlar. Alfa artı 2C de 180. Bu da bir temel yorum. Bizden alfa artı C'nin tanjantını istiyor. Tanjant alfa artı C. Şimdi alfa artı C dediğimiz şey 180 eksi C'ye eşit midir peki? Alfa artı C'yi aldım. Buraya koydum. O zaman bizden ne istemiş oldu? Eksi tanjant C. Doğru mu? Şu ana kadar bunlar bir tespitti. Daha eyleme geçmedik. Ama sorunun yarısını hallettik. <laughs> Bizden eksi tanjant C'yi istediğini anladım. Şimdi tanjant C'yi ben nasıl bulacağım? <laughs> Şimdi şuradan şöyle bir dik atabilirim. Bu arada bu bir kareydi. O zaman 2K olursa ben tanjant beta'yı da ne olarak biliyorum? 1 bölü 2 olarak biliyorum. Sayılar daha rahat gelmesi için şuralara 1 2 diyeyim hatta. <coughs> Tanjant beta 1 bölü 2 ya. O zaman şuraya 1 diyeyim. Şuraya 2 diyeyim mesela. Şurası da kök 5 gelmiş olsun. Bak niye yakaladık bu arada? Burası kök 5 de bu dairenin yarıçapıdır. Dairenin yarıçapı aynı zamanda buraya, aynı zamanda buraya, yani karenin bir kenarına eşittir. O zaman burası da kök 5. Burası da kök 5. Tamam, şurası 1'di. O zaman şuraya kök 5 eksi 1 kaldı. Bak aşağıdaki ifade çok benziyor. O bir tesadüf olamaz. Biz tanjant eksi tanjant c istiyoruz. Bitti zaten. Şurası 2. 2 bölü kök 5 eksi 1. Bir de kök 5 eksi 1 ile çarpmamızı istiyordu. Cevap ne gelmiş oldu? 2. Tabii eksi tanjant c istediği için eksi 2. Böyle hoş bir soruydu. Güzel bir soruydu. 3, 4, 5 yayınlarından.